Şekildeki ABCDEF düzgün altıgen ve GE eşittir GD ise FG açısı kaç derecedir? Şurada bir hata yapmış. Üçgen sembolü değil de açı sembolü olacak. FG üçgeni kaç derecedir diye bir şey olmaz. FG açısı olması lazımdı. Burada sevgili arkadaşlar ne diyor? Düzgün altıgen. Yani bütün kenarları birbirine eş. Şöyle yaptık. Bir de nedir? Burada söylememiz gereken başka önemli şey. Bütün iç açıları da birbirine eştir. Değil mi? Şu açılar da birbirine eştir. Birinin ölçüsü kaç derece ise diğerinin de ölçüsü o kadar derecedir. Tabi burada şurada ikizkenar bir üçgen var. İkizkenar üçgenin bir tane iç açısı belli. Peki 84 belli ise şu kısımlar nasıl bulunur? 180'den 84'ü çıkartırıp 2'ye böleceğiz değil mi? 180 ile 84'ü çıkartıp 2'ye böleceğiz. Bakın 180'den 84'ü çıkardım 96. Sonra 96'yı 2'ye böldüm 48. Yani şurası 48. Şurası da 48. Fazla zamanınızı çalmayayım diye ben önceden yazdım, oraya koydum. 48 48. Peki buradan sonra yapmamız gereken şey ne? Bir düzgün altıgenin bir iç açısı kaç derecedir? 120 derecedir. Madem burası tamamı 120 derecedir ya da şuradan yapalım. Madem şurası 120 derecedir. 48 120'den 48'i çıkartırım. 72. Bizim aradığımız cevap 72. Tabi bazı arkadaşlar şunu düşünüyor. Hocam o 120'yi ben bulursam zaten onu bilmiyordum zaten. Onu nasıl aklımda tutacağım? Arkadaşlar aslında aklınızda tutmaya gerek yok şu 120'yi. Çünkü sizler biliyorsunuz ki bir çokgenin mesela şu bir kenarını ele alalım, bir köşesini ele alalım. Kenarını uzattığın zaman dış açı oluşur. Fark etmez, istersen şu kenarı uzat, yine dış açı oluşur. İç açısıyla dış açısının toplamı 180 derecedir. Yani şurasıyla şu mavi olan kısmın toplamı 180 derecedir. Bütün çokgenlerin dış açısı aynı formülle bulunur. Nasıl? 360 bölü kenar sayısı. O zaman bir dış açısı nedir? 360 bölü kenar sayısı. O da 60'ı verir. Yani ne demek istiyorum?
Bunun bir dış açısı 60 derecedir. O zaman iç açısı 180'in 60'tan farkıdır. O zaman şu iç açısı 120 derecedir değil mi? Bakın 120 derecedir. Neden böyle yaptık? Çünkü bütün çokgenlerin dış açıları aynı formülle bulunur. Bunu ezberlediğin zaman iç açıya geçmek oldukça kolaydır. İç açıları farklı formülle bulunduğu için hepsini ezberlemenize gerek yok. Bu daha mantıklı. Görüşürüz. Kanalıma lütfen abone olun. Fareyle yazmak gerçekten aşırı zor. Grafik tablet aldım. Sipariş verdim. O gelince daha profesyonelce videolar çekeceğim. Takipte kalın. Sorularınızı bana sorun. Ben çözüp buraya hemen atarım.